Herkese merhabalar. Altın sertifikasından bahsedeceğimizi söylemiştik. Nedir bu altın sertifikası? Kısacası bir gramlık altının mikrogramlara bölünerek piyasada işlem görmesidir. Yani şu an herhangi bir yerden altın almak istediğinizde en az bir gram alabiliyorken hazinenin bu uygulaması sayesinde sıfır nokta sıfır bir gramlık mikro düzeyde altın alımı yapabileceksiniz. En az bir olmak üzere, yani bir e, lot olmak üzere, o da şu anki güncele göre konuşacak olursak on nokta yetmiş altı kuruşa denk gelirken maksimum bir seferde tabi almaya kalktığınızda bir milyon liralık e, lota denk gelecek şeyi alım yapabilirsiniz. Ha, siz bunu fiziki olarak almak istediğinizde de kurumunuza başvurarak veya bankanıza başvurarak bunu ben evet üç dört aydır birikim yapıyorum kardeşim, bana bunu fiziki olarak verin diyebilirsiniz veya bana bunun belgesini verin diyebilirsiniz. Bu belge size on gün içerisinde M K K ya da kurum tarafından evinize ya da istediğiniz adrese ulaştırılacaktır. Avantajı ne derseniz avantajı şu. Cebinizde elli T L var, yüz T L var fark etmeksizin ya da dediniz ki ben bugün sigara içmek istemiyorum. Sigara yerine bir sigara otuz beş lira. otuz beş lira karşılığında işte sıfır nokta sıfır üç mikrogram altın alarak birikim yapabilirsiniz. Veya siz dediniz ki ben çocuğuma bir birikim yapmak istiyorum diyor dediğiniz an gidiyorsunuz kurumunuzdan bir çocuğunuz için hesap açıyorsunuz ve diyorsunuz ki bana fizik, e, altın e, hesabı açın diyorsunuz. Her ay ya da her hafta belirlediğim oranlarda bana otomatik olarak altın satın. Yani örnek veriyorum, haftalık bana iki yüz elli T L'lik altın otomatik olarak alın ve çocuğumun hesabında biriksin diyebilirsiniz. Peki siz bu altını almak istediğinizde nasıl alacaksınız? Öncelikle banka veya kurumunuzda bir yatırım hesabınızın olması gerekmektedir. Bu yatırım hesabıyla beraber giriyorsunuz kurumunuzun sayfasına. Bankadan örnek vermek istiyorum. Yatırım kısmına geliyorsunuz. Hisse senedi alış satış kısmına giriyorsunuz. Çok basit bir şekilde alış satış dediğiniz zaman şuraya kod kısmına altın S bir yazmanız lazım. Darphane sertifikası yazacak. Darphane sertifikasına tıkladığınızda bir darphane sertifikası, yani mikrograma bölünmüş şekliyle on T L yetmiş altı kuruş bir lotun fiyatı. Yani bir gramı bin yetmiş altı T L iken e, burada mikrograma bölündüğü için on T L yetmiş altı kuruştan alım yapabilirsiniz. Kaç adet almak istiyorsunuz? Örnek veriyorum. Veya burada kaç tutar almak istiyorsunuz? Benim tutara geliyorum. Diyelim cebimde ben sigara almadım. Tabii ben sigara içmiyorum da. otuz beş liraya bir sigara almak yerine diyorum ki ben otuz beş liralık bu altından almak istiyorum dediğiniz zaman, emir girdiğiniz zaman sıfır nokta sıfır üç yani üç adet e, sertifikadan alım yapabilirsiniz. Emri girdiğinizde burada size gereken uyarılar gelir. Şu an tabii piyasalar kapalı olduğu için şu an satmaz, yarın emir olarak düşer. Şu an işleminiz tamamlandı. Peki sizin kurumlarda varsa, ki ben kurumları tercih ediyorum. Örnek veriyorum, ben genelde bütün alımlarımı, hisse işlemlerim Osmanlı Yatırım, Phillip Capital, I C B C Bank olmak üzere Gedik Yatırım'da hesaplarım var. Ben buradan işlem yapıyorum. Giriyorum kurumuma. Hisse alış satış kısmında daha önce aldım ama yine size Örnek göstermek amacıyla cumartesi günü almıştım. Altın darphane sertifikası olarak geçer. Al dediğinizde şuradan adet veya tutar dediğinizde cebinizde beş yüz T L var ise tıkladığınızda karşılığı kırk altı mikrograma denk gelecek şekilde dört yüz doksan dört T L'lik alım yapabilirsiniz. Al dediğinizde bu emir yarın onaya gider. Ha siz dediniz ki hayır, destek dirençlere göre al sat yapmak istiyorum. Diyorsunuz ki yani haftalık zincir emirler, bunu kurumlardan daha kolay yapabilirsiniz. Şu anki dolar kuruna bakalım. Biz tabi baktık. on sekiz altmış iki yazmışız. Bugün güncel ons fiyatı bin yedi yüz doksan sekiz T L. Bu durumda bir gram altın elli yedi dolar, bir gram altın da bin yetmiş altı T L yapar. Bunu onsa göre, destek direnç seviyelerine göre alıp satarak haftalık gireceğiniz emir miktarlarına göre, örnek veriyorum yüz bin liranız var. İşte bunun on bin lirasını zincir emirlere bağlayarak işte günlük al sat otomatik emirlerini girebilirsiniz. Altının buradaki avantajı istediğiniz kadar istediğiniz miktarda alabilirsiniz ki burada iyi de bir rağbet var. Bunu şöyle de gösterebilirim. İhraç edildiği an itibariyle göstermek istiyorum size. Altın S bir darphane sertifikası. Bakın buradan yoğun bir şekilde alım emirleri girilmiş. Buradan tabi bugün alıp yarın da satabilirsiniz. Bunun aynı zamanda belgesini görmek istediğinizde ben bunu kurumdan aldım, bankadan aldım fark etmeksizin ama ben devletin bunu güvence altına aldığını görmek istiyorum dediğinizde de Merkezi Kayıt Kuruluşu, Borsa İstanbul'un bir kurumu olarak, yani devletin bir kurumu olarak Merkezi Kayıt Kuruluşu'na giriyorsunuz. Burada e-yatırımcı girişini yapıyorsunuz. Ne alırsanız alın devlet sizin adınıza burada saklar. Bunu tutar. Yarın öbür gün e, evet ben bunu görmek istiyorum dediğinizde buradan istediğiniz zaman istediğiniz gibi görebilirsiniz. Burada şu an elimde olan darphane sertifikasının bizzat sertifika olarak buna alım yaptığıma dair belgesini buradan erişebilirim. Anlatacaklarım bu kadar. Haftalık destek dirençlerle e, al sat yaparak daha çok kazanç elde edebilirsiniz. Aynı zamanda buradan belirleyeceğiniz bir oranda sürekli alım yaparak da daha çok birikim elde edebilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.